Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle zeytinyağlı biber turşusu yapacağız. Şöyle biberlerim var. Bu biberlerden yaptım ben. Şöyle doğradım. Çok acı değiller. Böyle hafif ortalamada oluyor. Şöyle sarımsağım var iki kafa. Maydanozum var. Dereotu da koyabilirsiniz siz. altı yüz mililitre sirkem, üç su bardağı zeytinyağım var. Ee, bir çay bardağı kaya tuzum, bir tatlı kaşığı limon tuzum, iki yemek kaşığı pul biberim, bir yemek kaşığı şekerim var. Bu arada biberim üç kilo.
Evet arkadaşlar, şimdi tencereme malzemeleri katıyorum.
Şimdi arkadaşlar ocağa almak için zeytinyağımı döküyorum.
Böyle yağımı kattım. Sirkeyi katacak mıyım?
Hı.
Sarımsaklarımı döküyorum.
Sarımsağımı katıyorum. Şöyle bir sirke.
Sirkemi döküyorum.
Bir su bardağı su da koyacağız. Suyu unuttuk.
Kaç su bardağı?
Kaç su bardağı? İki bardak. Yeter ya.
Kaya tuzumu döküyorum.
İki bardak su bardağı.
Bu arada arkadaşlar
Kapatalım mı ben mi?
Bir dakika ama bir dur.
tencereniz büyük olursa biberleri karıştırmak daha kolay oluyor.
Kapat şimdi.
Şöyle iki su bardağı suyum var, onu döküyorum. Evet arkadaşlar, şöyle beş on dakika kaynıyor. Kaynadıktan sonra içine biberlerimi atıyorum. Dediğim gibi tencereniz büyük olursa daha iyi olur. Çünkü karıştırması daha kolay oluyor. Ezilmemesi lazım. Şöyle bir on dakika daha pişiriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hafif sarı rengini alana kadar pişirdim. Bir beş dakika on dakika yeterli oluyor.
Maydanozunu katıyoruz. Pul biberini.
Şimdi pul biberimi koyuyorum. Siz isteğe göre koyabilirsiniz.
Bu böyle isteğe göre mi?
İsterseniz koymayabilirsiniz.
Ha, isteğe göre pul biber istemeyen koymayabilir.
Maydanozumu koyuyorum.
Dereotu da koyabilirler isteklerine göre.
Dediğim gibi dereotu da koyabilirsiniz.
Karıştırsın güzelce.
Şimdi şöyle bir karıştırıyorum.
Maydanozu pişirmiyoruz. Çünkü
Şimdi buradan
aroması versin
Bu arada güzel
şeye katacağız değil mi?
diye.
Vazoya.
yorumlarınız için teşekkür ederim.
Erimesin diye aynen.
Şimdi vazoya geçiyorum diyeyim.
Vazoya geçiyorum de kapat.
Kapatabilirsin.
Bunu da deneyecekler için afiyet olsun şimdiden.
Sıcağını katıyoruz da. Kapatalım.
Kapat.
Evet arkadaşlar, şöyle vazoma katıyorum sıcak sıcak. Sıcak önemli olması çok önemli. Bu arada arkadaşlar kapaklarımı da sıcak suya koydum. Bir beş dakika kadar beklettim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kenarlarını peçeteyle.
Çok da sıcaklar. Şimdi sıcak kapaklarımı alıyorum. İki tane geriye, bir tane öne iyice sıkıyorum. Bunu da aynı şekilde iki geri bir öne yapıp sıkıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Çok güzel oldular. Bu arada bu hemen bir iki gün sonra yenilebiliyor piştiği için. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Şimdiden deneyecekler için afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da sevinirim.